Değerli basın mensupları, ekranları karşısında bizleri izleyen kıymetli vatandaşlarımız. Biz eğitimciler sınıfımızdaki her bir öğrencinin gözünün içine bakar, derse öyle, öyle başlarız. Bunun böyle devam etmesi ve okulların yüz yüze eğitimle açılabilmesi için herkesi sorumlu olmaya davet ederek okulları birlikte açacağız dedik ve bu sorumluluğu paylaşalım istedik. Bu süreçte Milli Eğitim Bakanlığı olarak bizler okullarımızın sağlık ve güvenle açılabilmesi için sınıfların sosyal mesafeye göre ayarlanması, dezenfektan, maske tedariği, fiziki ve sosyal yeterlilikler hususunda tüm detayları çalıştık. Hazırlıklarımızı ve standartlarımızı da tamamladık. Uzun süreden beri Sağlık Bakanlığımızla ve Bilim Kurulumuzla Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaptığımız görüşmeler neticesinde 2020-2021 eğitim öğretim yılına nasıl başlayacağımızla ilgili de kararlarımızı olgunlaştırdık ve devam ediyoruz. Bilim Kurulu'nun tavsiye kararları neticesinde aşamalı ve seyreltilmiş bir modelle 2020-2021 eğitim öğretim yılına da başlıyoruz. Buna göre 31 Ağustos 2020 tarihinde okulları uzaktan eğitimle açıyoruz ve öğretim yılımıza da bu şekilde başlamış oluyoruz. 21 Eylül'de Bilim Kurulu tarafından tavsiye edilen sınıflarda aşamalı ve seyreltilmiş şekilde yüz yüze eğitiminde başlamasına karar vermiş bulunuyoruz. Dileyen özel okullar tabii ki 17 Ağustos pazartesi günden itibaren uzaktan eğitim araçlarıyla eğitim faaliyetlerine başlayabilecek.